Karaca. Karaca. Lan Karaca! Neredesin Allah'ın cezası, şuraya bak. Çok para lan. Oğlum şimdi ben adam mı öldüreceğim? Bir plan yapmak lazım, plan. Karıyla da husumetimiz var zaten. Kaybolduğunda derler, aa bu Numan yakaladı, karıyı götürdü derler. Paket oluruz anında. Bir plan, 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 plan yapmak lazım. Yaparım la ben bu işi. Selo'nun teknesine gideriz. Ben Selo'yu kafalarım. Ha. Atarız tekneye karıyı, götürür denize bırakırız. Kayboldu derler karı. Ceset meset bulamazlar.
Reyhan teyze dışarı mı çıktı?
Dışarıda avluda.
Sen ne yapıyorsun?
Annem ders çalış dedi. Babaannemin hastanede olması bahane olmazmış.
Doğru söylüyor.
Sen de yapma şimdi.
İstersen yardım edebilirim. Kolay bunlar.
Sana göre kolay. Matematik dersinden nefret ediyorum. Hem babaannem o durumdayken. Yani.
Üf, ne yapacağım lan ben? Üf, toparla oğlum kendini, toparla. Zengin olacaksın işte. Yırtacaksın bu hayatta. Selo, Selo. Ben Selo'ya bakayım. Evet, evet, Selo.
Gerçekten çok mu seviyorsun onu? Nasıl biri ki?
Acayip karizma bir kadın. Şöyle bir bakış atıyor, hop herkes hizaya giriyor. Beni tek kollayan oydu. Babaannem olmasa Leyla teyze bana neler yapardı.
Ya babaannene bir şey olursa? Yani ya uyanamazsa?
Sen babaannemi tanımadığın için böyle söylüyorsun. Kesin uyanır. Kesin uyanır. Eminim uyanacak.
Bu yüzüğü almanı istiyorum Reyhan.
Kerime Hanım lütfen. Daha önce de söylemiştim.
Kızım. Bak sana kızım diyorum Reyhan. Bu bana annemden hatıra, ona da annesinden. Şimdi senin olmasını istiyorum. Kırma beni. Reddedecek misin hediyemi?
Hayır ama... Peki. Çok teşekkür ederim. Yani sadece yüzük için değil. Buraya kadar geldiniz. Benimle ilgilendiniz.
Tabii ilgileneceğim. Sen benim kızımsın. Torunumun annesisin.
Affedin beni ne olur. Ben büyüdüğüm eve ihanet ettim. Size ihanet ettim. Huzurunuzu bozdum.
Böyle konuşma ne olur. Suçlanacak birisi varsa o da benim. Aranızdaki sevgiyi gençlik hevesi olarak gördüm. Şimdi de yaptıklarımın cezasını çekiyorum. Ah kızım.
Kerime Hanım dayan.
Moruk ben şimdi diyorum karıyı paketleyeyim, indireyim seni tekneye. Biraz açılırım orada denize bırakırım. Ondan sonra polis uyanıp karı nerede diye ararsa bulamaz zaten. Ben de uzarım orada.
Numan. Tam bir gerizekalısın ha.
O ne ya lan?
Kedi yavrusu mu lan bu? Nasıl indiriyorsun karıyı?
Doğru söylüyor birader. Bunlar da deli gücü oluyor. Ya indiremedin?
Ee, ne yapacağız? Nasıl yapacağız?
Sana silah lazım.
Silah mı? Silahı nereden bulacağım lan ben?
Hallederiz. Yüz kağıdını alırım. Koy şunu cebine ya. Gören olacak. Araba ayarladın mı?
Araba mı?
Salak lan bu. Arabasız karıyı nasıl getireceksin?
Ha, ya arabayı nereden bulacağım ki ben?
Al hadi al. Yalnız birader, kan bana olmasın bir yer dikkat et.
Ayıp ediyorsun.
yirmi kağıdını alayım.
Eyvallah. Hadi ben kaçtım. Sen tekneyi hazır et.
Oğlum önce bir karının evine git. Sağa sola bir bak. Ben nereden girerim, karı nereden kaçar? Bir doğru iş yap lan.
Ha, öyle yapayım değil mi? Eyvallah.
Reyhan! Reyhan!
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Kerime Hanım ağırlaşmış.
Ne oldu anne?
Git çabuk üstünü giy.
Ne oluyor?
Uğur hadi oğlum. Abi bana bir taksi çağırırsın değil mi?
Tabii tabii çağırayım.
Ana gerizekalıya bak lan, nereden çıkıyor? Benden sana sormaz be.
Suzan abla, Karaca sana emanet.
Tamam kızım, sen merak etme.
Alo Emrah. Bizim eve bir taksi gönderir misin?
Ferit Bey, Kerime Hanım'ın durumu ciddiyetini koruyor. Ama biz elimizden geleni yapıyoruz.
Görebilir miyiz?
Sadece siz ama.
Tamam.
Ben de görmek istiyorum babaannemi.
Çocuklar da görebilir mi doktor bey?
Tamam ama çok kısa lütfen.
Gel kızım.
Ben de gelebilir miyim?
Gel. Anne. Anneciğim hadi aç gözlerini. Bak torunlarım burada. Hepsi seni görmeye geldi.
Baba.
Anne. Anneciğim hadi aç gözlerini. Anne.
Babaannem uyanıyor. Gözlerini açtı.
Hepsi geçecek anne. İyi olacaksın, hepsi geçecek. Anne. Anne. Anne! Anne!
Başın sağ olsun. Yalnız kaldın artık. Zor olacak tabii. Çok zor.
Baba?
Ulan salak! Salak Karaca! Ne işin var lan senin burada?
Baba dur yapma.
Ulan olacağım başıma geri zekalı.
Numan, ne yapıyorsun birader?
Lan yürü git Allah'ın kepçesi.
Dur.
Allah belanı!
Ulan size ne olur ulan?
Sus lan bir dur.
Kız benim kızım. Tamam. Allah'ın cezaları.
Sen şimdi kardeşlerine eve git. Tamam mı?
Ama anne.
Şş, Uğur. Lütfen sözümü dinle oğlum. Babanın sana ihtiyacı var. Onun yanında olmam lazım diye düşün. Tamam mı?
Tamam.
Evde de uslu uslu dur. Sorun çıkar. Tamam. Sen, sen, sen bir şey yemedin. Karnın aç mı?
Evde yedim. Bir böreği yedik ya.
Doğru, tamam. Neyse hadi annem. Ben de buradan eve gideyim.
Reyhan. Hadi sen de bizim arabayla gel.
Yok, ben gelmeyeyim.
Neden?
Hani şimdi yakışık almaz. Bir sürü insan gelecek taziye için. Leyla Hanım'ın yakınları falan. Doğru olmaz.
Peki, sen bilirsin. Ne yapacaksın peki?
Uğur sizinle gelsin. Ben buradan eve dönerim.
Evet. Araba hazır, bizi bekliyorlar.
Tamam. Ben ararım seni. Komşudan cenaze için. Haberleşiriz.
Trafiğe tıkadık yalnız.
Tamam. Erdinç. Bizim çocuklardan birine söyleyin. Reyhan Hanım'ı eve bıraksın.
Tamam.
Hadi gel oğlum.
Sen burada bekle, ben bir araba ayarlayayım. Eve gidiyorsun değil mi?
Evet. Neden?
Beyinsizsin sen, beyinsiz. Kafanın içinde beyin yok. Gittin o salak karının ağzının içine girdin. Birazcık kafan çalışsa babana oynarsın. Babanım lan ben senin, baban! Sana söyledik değil mi? Senin baban bu liglerin adamı değil dedik. Köşe olacağım lan ben. Ama yok. Karacanım çok şey biliyor. Gidiyorum ben şimdi.
Nereye?
Sana ne lan? Sana ne? Sen de topla pılını pırtını. Bir iki eşya al yanına, buradan gidiyoruz artık. Evden dışarıda adımını atayım deme, ağzını burnunu kırdırma.
Ferit. Hadi azıcık bir şeyler ye bari ne olur.
Dursun orada. Yerim sonra. Bir tuhaflık var. Neden oradan aşağı indi acaba?
Ne?
Annem diyorum. Terasa çıkmış. Sonra oradan aşağı inmiş. Ya normalde o yolu kullanmaz ki. Ya bir şey görmüş, bir şey duymuş olması lazım.
Bilmem.
Sen duydun mu bir şey?
Yo.
Ama işte bir tuhaflık var.
Ne bileyim, tuhaf işte.
Yok canım, ne tuhaflık olacak. Hava almak için dışarı çıkmış. Düşmüş. Kader. Ee, hocalar gelecek. Dua başlayacak. Gelen giden var. Ben gidip sonra yine sana uğrarım. Ay oğlum. Ödümü koparttın. Ne yapıyorsun sen burada? Çok soğuk hava, üşüyeceksin. Hadi gir içeri.
Korkma. Ben her şeyi halledeceğim. O gece sen burada değildin. Tamam mı?
Babaanne. Babaanne, sana yardım edeceğim ama annemi affedeceksin, tamam mı? Lütfen affet annemi. Ne olur affettim de ki ben de sana yardım edeyim. Ne olur babaanne. Hadi. Anlaştık mı? Hadi. Hadi kalk. Yardım edeceğim ben sana. Hadi babaanne ne olur. Bak üşüyeceksin, hasta olacaksın burada. Hadi babaanne. Yardım çağıracağım ben sana. Tamam mı? Hemen geleceğim, söz veriyorum.
Kader. Ne yaptım ben?
Nereye gidiyorsun Altan?
Sana ne? Ver şu çantayı.
Önce nereye gittiğini söyle.
Ver şu çantayı dedim. Nereye gidiyorsam gidiyorum. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Yapma Altan. Ben senin abinim.
Hiçbir şeyim değilsin sen benim. Hiçbir şeyim. Sen benim abim olamazsın. Ver şu çantayı dedim.
Vermiyorum.
Ya deli misin sen? Buradan gidersen babam senin olur. Daha ne istiyorsun?
Saçmalama oğlum. Ne alakası var? Bak Altan. Annen de baban da çok üzülüyor. Sen de üzme onları.
Umurumda bile değiller. İkisinden de nefret ediyorum.
Tamam o zaman ben de geliyorum.
Ya bela mısın oğlum sen? Hiç kimseyi istemiyorum.
Ya benim de gelmeme izin verirsin ya da avazım çıktığı kadar bağırırım. Babama haber vereyim mi? Hem zaten nereye gideceksin ki? Hiçbir yeri bilmiyorsun.
Nereye gideceğiz?
Bilmem. Bize gideriz istersen. Baktın hala kaçmak istiyorsun. Söz gitmene izin veririm. Ama bana bir fırsat ver.
Reyhan başın sağ olsun.
Sağ ol abla.
Ne ara geldin hiç duymadım.
Ay kusura bakma. Önce bir duasını edeyim dedim. Sana haber veremedim.
Allah kabul etsin. Ferit Bey nasıl?
Vallahi nasıl olsun. Yıkıldı tabii.
Hay Allah, bu akşam da ablamlara gezmeye gidecektik. Ama istersen kalırım seninle.
Yok abla, ben iyiyim. Sen işine bak.
Reyhan.
Ne oldu?
Bugün Numan denen o mendobur geldi.
Aa, ne zaman salmışlar?
Bilmiyorum. Geldi, bağırdı, çağırdı. Benim kızımı zorla alıkoyamazsınız dedi. Durduramadık adamı.
Bak görüyor musun? Kendi derdime daldım. Vallahi unuttum kızcağızı.
Ne yapacağız Reyhan? Babasıdır karışmasak diyorum ama...
Yok olur mu abla? Yani bir damlacık kız. Biz de ilgilenmezsek kim kollayacak, koruyacak kızı? Yok zaten böyle görüp de hiçbir şey yapmamak olmaz. Hani vallahi bunun hesabını iki dünya bir araya gelse veremeyiz.
Ne yapacağız peki?
Ya ben bir gidip konuşayım adamla. Ne bileyim belki insafa gelir.
Sen bilirsin.
Sağ ol abla.
Hadi bakalım, hazırız. Babam bu işi halledecek. Sonra da cehennem olup gideceğiz bu mahalleden. Ana Selo'yu arayalım la. Değil mi? Evet, telefonumuz var, arayalım değil mi? <laughs>